Nasıl istersen.
Babanızla hiçbir sözleşmem yoktur.
Tecrübe. Siz de var mısınız benimle?
Hani bunların bir batışlarını çünkü normal yani oradan batarsın ama çocuğum sen hesap kitap yapamıyorsun. Soyunup dökünüp bu şirkette çat uyuyamazsın dedi, tamam mı? Pat diye elektrik kesildi abi. Bak yemin ediyorum üç senedir oradayız. Teşekkür ederim. Şey dedi yani bu sınıfa bayılıyorum. Müthiş bir enerjiniz var dedi. Bu sefer oldu galiba. Sabaha kadar sizin salonda bir gidiyor, bir geliyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.